Süper bir şarkı radyolarımızda İmparator yani İbrahim Tatlıses İmkanı Yok albümün ismini taşıyan bir şarkıydı. Sevgili Bahattin Kale ve ondan da Kahramanmaraş'ta bulunan ailesine bu güzel şarkımızı gönderdik. Ne kadar bizleri duymamış olsa da Maraş'taki ailesi en azından içinizin sesini hissedebiliyorlardır diye düşünüyorum ben. Sizlere de kolaylıklar dileklerimizi göndermiş olalım. Yeni saatimizdeyiz ve yeni saatimizden herkeslere bir kez daha selamlar olsun, hayırlı geceler olsun. Sesimizin, şarkılarımızın ulaşıldığı tüm güzel dostlarımıza ayrı ayrı sevgilerimizi göndermiş olacağız. Sizler gönlümüzün ilacı, başımızın tacısınız efendim. Güzel bir aile sonuçta. Aile içerisinde güzel şarkılarımızı da dinletirken zaman zaman hüzünlenip zaman zaman sevindiğimiz, zaman zaman ağladığımız, gözyaşımızı tutamadığımız şarkılarda radyolardan sizlere ulaşmaya devam ediyor. Her yerlerde aşk anlatılacaksa işte o aşk denilen duyguyu en iyi şarkılar anlatır. Gelin hep beraber isterseniz bir şarkı dinleyelim. Aşk nasıl anlatılmış hep beraber bu şarkıda dinlemiş görmüş olalım. Sevenlerimize bu güzel şarkıyı da göndermekte olalım efendim.
Arabeske yepyeni soluk getiren DJ Meçhul Kaptan.
Ne zaman gönlüme bir hüzün çökse, umutlar içimde bitip tükense. Ne zaman gönlüme bir hüzün çökse, umutlar içimde bitip tükense, kaderin en acı zulmünü etse, derdime çaredir güzel sevgilim. Kaderin en acı zulmünü etse, derdime çaredir güzel sevgilim. Avutur kalbimi benim yürekten, gözümde farkı yok kırdan çiçekten. Yücedir Tanrı'dan sonra her şeyden, derdime Çaredir güzel sevgilim. Avutur kalbimi benim yürekten. Gözümde farkı yok kırdan çiçekten. Yücedir Tanrı'dan sonra her şeyden. Derdime çaredir güzel sevgilim.
Hasret FM.
Çağırsam adını koşar yanıma, neşeyle sarılır benim boynuma. Çağırsam adını koşar yanıma, neşeyle sarılır benim boynuma. Canım feda olsun onun yoluna. Derdime çaredir güzel sevgilim. Canım feda olsun onun yoluna. Derdime çaredir güzel sevgilim. Avutur kalbimi benim yürekten. Gözümde farkı yok kırdan çiçekten. Yücedir Tanrı'dan sonra her şeyden. Derdime çaredir güzel sevgilim. Avutur kalbimi benim yürekten. Gözümde farkı yok kırdan çiçekten. Yücedir Tanrı'dan sonra her şeyden. Derdime çaredir güzel sevgilim. Avutur kalbimi Benim yürekten.
Aşkı tanımlayan, aşkı anlatan güzel bir ses, güzel bir şarkıydı. Radyolarda ilk defa olduğunda vurgulamış olalım. Artı bir parantez içerisinde zaman zaman böyle güzel şarkılara da ihtiyaç duyuyoruz. Önümüzdeki dakikalar boyunca arabesk müziğin en seçkin yorumcuların seslendirdiği şarkıları duyabileceğiniz ya da adını, şanını hiç duymadığınız ya da bir yerlerde duyup da memnun olacağınız, vay be aşkı ne güzel de anlatmış, hayatı ne güzel de anlatmış diyebileceğiniz şarkılar içerisinde yayınımıza dahil edeceğiz. Böylesine güzel şarkıları duyma imkanına sahipsiniz efendim. İçimizi açılan şarkılar, belki gönlümüzü sıcak tutan, sevindiren şarkılar bunlar. Şarkılar da olmazsa biz ne yapardık diyelim. Devam edelim birlikteliğimize, muhabbetimize. Keyfe keder, muhabbet eder güzel şarkılarımız sizlere ulaşmaya, ilgi odağı olmaya devam etsin. Güzel bir ses geliyor radyolarımıza. Gülden Karaböcek'in o güzel farklı sesiyle Damar mı Damar güzel bir şarkıdır.
Meçhul Kaptan.
Tanrı'ya uzanıp hayat yolunun ateşte yanacak o yolcusu sensin. Katili sen oldun benim ömrümün, çektiğim cezanın suçlusu sensin. Adını anmaya dilim varmıyor. Zalimden zalimsin, herkes görüyor. Kimse bilmese de Tanrım biliyor. Çektiğim cezanın suçlusu sensin. Kimse bilmese de Tanrım biliyor. Çektiğim cezanın suçlusu sensin.
Bu acı kaderi yazdın elinle, aşkın mezarını oh, kazdın elinle. Bir oyun oynadım seven kalbimde, çektiğim cezanın suçlusu sensin. Adını anmaya dilim varmıyor, zalimden zalimsin, herkes görüyor. Kimse bilmese de Tanrım biliyor, çektiğim cezanın suçlusu sensin. Kimse bilmese de Tanrım biliyor, çektiğim cezanın suçlusu sensin.
Radyolarımızda güzel bir Gülden Karaböcek çalışmasıydı. Gülden Karaböcek hayranlarına, sevenlerine bu şarkımız ve gönderdik nihayetinde de. Şarkılarımız esinlenmeye, şarkılarımız gönül dostlarımızın yüreklerine dokunmaya, ruhuna hitap etmeye de devam ettirelim. Radyolarımızın sesini açalım, güzel şarkılarımıza odaklanmaya da devam etmekte olacağız. Güzel şarkılarımız bunlar. Dediğimiz gibi baş tacımız olan, yüreğimizi acıtan güzel şarkılar. Radyoculukta her istenen şarkıyı çalmak değil zaten, çaldığı şarkılarla dinleyenleri bir yerlere götürmek önemlidir. Radyoculukta her şarkının adını bilmek değil, her şarkının tadını bilmektir. Radyoculukta tek kural varsa o da yüreğine baş başa kalmaktır. Biz de yüreğimize baş başa kaldık. O halde güzel şarkılarımızı göndermiş olacağız. Sevdiğiniz bir şarkıdır ama bu güzel sesi radyolarda ilk defa dinlemeye fırsatı yakalayacaksınız. Hasret FM stüdyolarından ilk defa dinleyeceksiniz bu güzel sesi ama sevdiğiniz bir şarkıdır. Ali Ergün'den Tüdanya'ya kadar, aynı zamanda Hüseyin Altın'dan Müslüm Gürses'e kadar seslendirilmiş olan bir şarkı. İsmi bizde sürpriz olsun. Güzel bir sürpriz çalışmayla devam edelim. Sevdiğiniz bir şarkı ama hazır mıyız? Hazırsak bu güzel şarkıyı radyolarımıza ilk defa bu güzel sesi yansıtmakta olalım.
Farkımızın farkındayız. Burası Hasret FM.
Seneler ne zalim acımadılar. Gençliğimi benden alıp kaçtılar. Seneler ne zalim acımadılar. Gençliğimi benden alıp kaçtılar. Başıma dertlerden bir taç taktılar. Azap sarayının sultanı gibi. Başıma dertlerden bir taç taktılar. Azap sarayının sultanı gibi. Kuru yaprak gibi oradan oraya sürüklediler de dur demediler. Kuru yaprak gibi oradan oraya sürüklediler de dur demediler. Kısacık ömrümde hep zulmettiler. Acımasız seneler çekip gittiler. Kısacık ömrümde hep zulmettiler. Acımasız seneler çekip gittiler. Seneler, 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 zalim seneler. Seneler, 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 zalim seneler.
Meçhul Kaptan.
Seneler ne zalim ömrümce beni çile zincirine takıp dizdiler. Seneler ne zalim ömrümce beni çile zincirine takıp dizdiler. Mutluluk yolumu göstermediler. Acımasız seneler küsüp gittiler. Mutluluk yolumu göstermediler. Acımasız seneler küsüp gittiler.
Kuru yaprak gibi oradan oraya sürüklediler de dur demediler. Kuru yaprak gibi oradan oraya sürüklediler de dur demediler. Kısacık ömrümde hep zulmettiler. Acımasız seneler çekip gittiler. Kısacık ömrümde hep zulmettiler. Acımasız seneler çekip gittiler. Seneler, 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 zalim seneler. Seneler, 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 zalim seneler.
Seneler böyledir. Acıma duygusu olmayan seneler, gençliğimizi, duygularımızı yok edip bizden sevdiklerimizi bir bir kopartan, saçlarımıza aklar düşüren senelerdir. Ama senelere rağmen de gerçekten bir meydan muharebesi içerisindeyiz. Senelere karşı meydanda okuyabiliyoruz yaptıklarımızı, yapacaklarımıza. Önemli olan hayatı bakış açımız, hayat içerisinde yapmamız gerekeni kendimiz emin bir şekilde yapabiliyorsak hayatı dolu düzgün de yaşayabiliyoruz. Ama hayattan da bazen hiç haz almadığımız, hayata küsmüş olduğumuz anlarda mevcut olabiliyor. Ama hayatla barışık olalım, kendimize barışık olalım. Hayat yine de sürprizlere değerdir. Devam edelim birlikteliğimize, muhabbetimize. İnşallah şarkılarımız güzeldir. Dünden bugüne unutulmayan en hit arabesk şarkıları sizler adına seçmeye, sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Öyle dinleyemenin anlayamayacağı, dinleyince de belki vazgeçemeyeceğiniz güzel şarkılar bunlar. Mutluluk herkesin hakkıdır. İstiyoruz ki herkes mutlu olsun. Baktığımızda herkesin yüzü gülsün. Aşktan yana güzel bir an olsun istiyoruz. Bazen mutluluğun uzağında kalanlarımız, mutluluğun gölgesinde kalanlarımız var. Ama mutluluğu dile getiren bir şarkı, mutlu olmak adına yaratıcı bir şarkı diyebiliriz. Mutlu olmak istiyorum. Kamuran Akkor yorumu.
Yorgun düştüm mutsuzluktan, mutlu olmak istiyorum. Yorgun düştüm mutsuzluktan, mutlu olmak istiyorum. Deli gibi, çılgın gibi aşık olmak istiyorum. Deli Bir çılgın gibi aşık olmak istiyorum. İstiyorum ölesiye, kalbim yansın aşk bu diye. İstiyorum ölesiye, kalbim yansın aşk bu diye. İşte böyle sevgiliye aşık olmak istiyorum. İşte böyle sevgiliye aşık olmak istiyorum. Bulutlarda uçar gibi, dağı taşı aşar gibi. Bulutlarda uçar gibi, dağı taşı aşar gibi. Rüyalarda yaşar gibi aşık olmak istiyorum. Rüyalarda yaşar gibi aşık olmak istiyorum. İstiyorum ölesiye, kalbim yansın aşk bu diye. İstiyorum ölesiye, kalbim yansın aşk bu diye. İşte böyle sevgiliye aşık olmak istiyorum. İşte böyle sevgiliye aşık olmak istiyorum.